Merhaba arkadaşlar, bugün VideoMoytik olarak bir PES videosunda hoş geldiniz. Hemen futbol yaşamına başlıyoruz. E, ana lig mi efsane olur mu? Ana lig yapalım. Yeni yapıyoruz. UEFA Şampiyonlar Ligi. E, orta seviye yapıyorum. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Pazar fark düzeni yüksek yapıyorum. Çünkü bayağı bir transfer yapacağız. Klasik oyuncuları açmıyorum. Gerek yok. Normal oyuncularla oynayabiliriz. İsmimi hemen giriyorum. Ee, bakalım hangi ülkeyi seçeceğiz. <laughs> Tabii ki Türkiye. Hemen seçiyoruz ülkemizi. Evet, ileri diyoruz. Hiçbir şey ayarlamadan. Kulüp takım kadrosu mu yapsam? Ana lig orijinal kadrosu yapıyorum arkadaşlar. Ee, yok olmaz. Mesela Adu'dan Haga gelelim mesela arkadaşlar. Bunun teknik direktörü olacağım. Ama oyuncular gerçek oyuncular değil. Evet. E, gördüğünüz gibi bir basın toplantısı düzenliyorlar. O kadar da uzun değil basın toplantısı. Hemen S S ile <laughs> geçirebiliyorsunuz. Bazı oyunlarda geçiremiyorsunuz ya, ondan dedim işte. Evet, şimdi oyunculara bir motive şey yapıyoruz, yani konuşması. Ee, hemen şuradan bir ben antrenmana ayarlayayım. Ha, iyiymiş şu an. Eğlenmeme gerek yok. Kadro listesine bak diyor. Hepsi eziklerden. Arkadaşlar ben oyunun bug'unu göstereceğim size. Genç takımda bir tane stoper var. Evet, Nohuya'yı. on altı yaşında ve yetmiş dört gücünde. Gerçekten bu çabuk gelişen bir oyuncu. Ee, işte onu ben aldım. Yarın gelecek işte takıma. Geldi. Yani bugün geliyor. İleri aldım çünkü dönemi. Alarak bir kaydediliyor. Sistem verileri kaydediliyor. Evet. Gördüğünüz gibi sponsor falan diyor. Evet. Oyun korkumu seçiyorum. Manuel olarak seç. Hmm, stoper. Şu yeni gelen arkadaş alacağım. Bakın en güçlüsü o çünkü. Evet. Yeni bir, bir maç yapıp çıkacağım arkadaşlar. Ha, hep bir maç bir maç çekeceğim çünkü. Evet arkadaşlar. Ee, ilk maçımı oynuyorum. Çok heyecanlıyım. Şaka yapıyorum. <laughs> Ee, hemen şöyle kamera turunu seçeceğim. Ee, orta mesafe uzun geniş yapacağım. Efsane oynuyordum bundan önce Ram'da. Ondan kalmış. S'ye basıp adamları pres yaptırabilirsiniz. Evet, top geldi şimdi. Orta seviye yaptım şimdi zor geldi biraz. Ee, yenemeyebilirim bu maçı çünkü. Oo, kırmızı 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 göster. Göster be. Heh, sarı gösterdi galiba çünkü göstermeyi. Evet. kırk. Kırmızı mı? Ya ilk maçta dördüncü dakikada kırmızı gösterir mi hakem ya? İlk dakikada ya. İlk maçım bir de ya. Olur mu şimdi hakem ya? Çok ayıp yaptın hakem bana. Hakem çok ayıp yaptın. Başka bir şey demiyorum ben hakem. Ha şimdi böyle mi olduk?
Hayır atmayın. Evet. Atağa çıkıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben bunu ilkbakış videosu değil de e, sürüm yapmaya çalışacağım. Yani her hafta bir tane pes iki bin on üç videosu çekeceğim. Evet, hemen koşu yoluna yolla, ah, hemen kapatıyorlar ya. Ba- amatörde bu kadar iyi değil bunlar. Amatörde ben direkt koşu yoluna pas yollayabiliyorum.
Quarter of an hour gone.
Ee, videomoytik olarak daha fazla videolar çekmeye çalışacağız zaten. Hmm. Evet, hemen pasımı yolladım. Evet, aldı. Hemen bir ortaya gidiyorum. Ortada kimse yok. Dışa doğru açayım biraz. Ah, kaleci geldi.
Coming in and making a catch.
Şivanskowski. O nasıl isim ya? Şovskovski mi ya? Evet. E, pres yaptırıyorum hala adamlarıma. Evet. Evet. Kap kap kap. Oh tamam, evet kaptık.
Now the chance! They're breaking out quickly here.
Kaydım ama olsun o kadar. <laughs> Evet, videomuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hala devam ediyoruz daha doğrusu.
This could be interesting.
Evet, stop bize. Oh bizde evet. Kaleci büyük bir gururla alıyor topu. Kaybetme topu sakın. Kıymetlimiz. Evet.
And they've played for thirty minutes now.
Ah ah ah. Ee, bundan sonra bir Wolf Team videosu çekmeyi düşünüyorum.
Plays it through.
İlk bakış videosu.
He's latched onto it.
Atma golü.
Drives it in.
Oh, atamadı. Evet. Wolf Team videosu çekeceğim.
Nicely fed in.
Ardından Euro Truck Simulator gelecek.
Yeah, the ball now is superb. He won't be too happy that it's got to waste like that.
Ardından aa, şunu da belirteyim, Euro Truck Simulator'da pes iki bin on üç gibi her hafta bir bölümünü çekeceğim.
Well, this has been a tight game and both teams need to find a bit more guile.
Yani ilk bakış videosu değil.
I mean, hopefully that first effort on goal now will just guide the proceedings.
Bir tane ilk bakış çekeceğim. Ardından hemen o yüklenirken ben bir tane de ilk bölümünü oynayacağım.
No, that's not going to make it. Well, they're just not realising their potential. They have to find an end product. Yusuf.
Ee, evet koş. Evet koştu. Hemen şişirelim şöyle topu.
No, possession lost.
At. Evet attım. Evet at. Yakala. Ah, yakalayamadım. Almeida. <laughs> Gerçi bizim bildiğimiz Almeida değil yani. O Hugo Almeida, bu Leonardo. Atma. Oh evet atmadı.
With.
Kafasına vurdun adamın. Böyle bir şey var mı ya?
And there is half-time.
Half time. Adamı görmüyor mu karşıdaki? Dinamo Kiev vermişim bana ya. Böyle bir şey var mı ya? Güçlülere güçsüzlere veriyorlar. Güçsüzlere güçlülere veriyor. Böyle bir şey var mı? Ha, Dinamo Kiev o kadar güçlü bir takım değil yani. Ama bana benim takımım kadrosuna göre güçlü bir takım yani. Evet Noe koçum benim bak. on altı yaşında aldım seni. otuz yaşına kadar bu takımdasın, tamam mı? Hayır, aç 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 kaleci aç. W ile kaleci açabiliyorsunuz. Bunu söylemeyi de unutmayın. Hemen gidiyoruz. Hayır, kaybetti. Atağa çıkamıyoruz. Böyle bir şey var mı ya?
That's clearly not what was intended. Danilo Silva.
Evet. Hala presteyiz. Pres, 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 pres.
Oh, it's been cut out.
Evet, prese devam. Evet. Sonuç getiriyor pres gerçekten. Ben de.
Chance for a counter then.
Çok güzel pres mi yapıyorum yoksa yani?
Slides it through.
Ne yani, orta da mı açmayalım
No, it's been cut out.
They may well get a bit more joy down the flank, but they're a bit patient.
yani, izin vermiyorsunuz. Bir orta açtırmadınız bana yani, o kadar diyorum.
Pass needed to be better there. Could be a chance now.
Hemen şöyle ara pasını yolla.
Vukojevic intercepts.
Çok geç kaldın ya. Takımı sıfır yapacağım zaten bir dahaki videoda.
Plays this forward.
Bir dahaki video kesin düzenleme üstüne olacak.
Great chance for the counter.
Maç da oynarım belki ama çok uzun gelir. YouTube tabi. Bir saat artık bana bir günde falan <laughs> yollar.
He's on his way.
Korkuyorum.
Possibility for a shot. And that's gone wide of the left-hand post.
Evet, devam. Hala devam.
Impressive run to create a chance there.
Hala golsüz bir maç.
The defence needed to do much better in closing that down, though.
Niye hep böyle oluyor? Niye her oynadığım maç golsüz bitiyor?
But it's encouraging.
Ben ligi böyle tamamlarım artık. Adamlar o kadar güçlü ki gol de yemem belki. Yani bir daha orta seviye yaptığına göre ha, değiştirirsin ayarlarını falan diyeceksiniz de. Gerek yok artık, başlamışız bir kere. Ay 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 ay, aşkıcı.
An interception. And he'll get the shot away here.
Atma, atma.
Well, match winner now.
Gol yedik. Gol yedik, gol yedik.
Well, if ever there was a perfect angle score, I think he
Öyle mi oldu şimdi Dinamo Kiev kardeşimiz?
Devastating counter-attack and have to say to perfection.
Dinamo. Dinamo Kiev değil, Dinamo. Hadi S'ye bas ya.
You should get punished for that kind of sloppiness in midfield, and that was pretty punishing.
Zaten moralim bozuk onun. Direkt hemen atağa çıktık.
So we start again, one nil.
Evet, atağa çıktık ilk defa.
Well, look, provided they don't go into panic mode, there's no reason as to why they can't get right back into this yet. Well, I think it's that time when you have to sit numbers forward in hope of grabbing an equaliser.
Evet. Evet, basın. Haydi çocuklar.
Defenders have to take that risk too now.
I think they just need to keep their composure.
Hadi koş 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 koş. Hoppa. Evet böyle. Evet. Aferin koçum.
Plays it in. That was inches away from finding a target. Too much on it.
That's not going to go down well with the coach, is it?
Kaleciden mi çıktı? Yok, çıkmamış.
That's just hit and hope.
Evet. seksen üçüncü dakikadayız. Yeniliyorum. Ben ve yenilmek çok değişik sözcükler.
Cuts it out into the last five minutes.
Hala gol atmayı hedefliyorum.
And the crowd breathless.
Ne yani, gol mü atmayalım pes kardeşimiz.
Possibility. Still in pursuit of an equaliser.
Kapat. Aferin, aferin dedim. Dediğime pişman oldum yani.
Tries to slide it past the defence.
Hemen gözüm kalkıyor. Tövbe tövbe. İlk, ilk inşallah YouTube bir şey atmaz yani.
He's found space.
Küfürden dolayı. Şikayet etmeyin.
Possibility here.
Şikayet etmeyin diye uyarı veriyorum. İnanın şikayet ederseniz biliyorum ben sizi.
And now the counter-attack.
Evet, geçtim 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 geçtim. Uhu, geçtim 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 geçtim.
A chance.
Ormancı.
The referee blows.
Maçı yenildik senin yüzünden. Bütün umutlar sana bağlıydı. Gol atsaydın belki yenme şansımız vardı.
Well, past them.
Ama yenildik. Evet, gördüğünüz gibi geçiyor. Evet arkadaşlar. E, videomuzun sonuna geldik. VideoMoytik olarak iyi günler geçirmenizi diliyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.